Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yardımcı kaynaklar serisine devam ediyoruz. Bu bölümde Mayıs ayında yayınlanmış olan ve Tunceli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce hazırlanan A Y T çalışma sorularından geometri sorularını birlikte çözeceğiz. İlk sorumuz şu şekilde. E, on sekizinci soruda bir trigonometri sorumuz var. Şöyle, şöyle. E, sinüs kare x artı bir eksi cos kare x bölü sekant kare x eksi bir ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. E şimdi biz burada bir eksi cos kare x'in biliyoruz ki burası sinüs kare x'e eşittir. E, aynı şekilde sekant kare x yerine de bir bölü kosinüs kare x yazabilirim. Bunları da düzenlemeye çalışacağım. Yani şöyle yazıyorum. E, sinüs kare x artı sinüs kare x bölü e, sekant kare x gördüğünüz gibi burası bir bölü kos kare x'tir. E, bunda payda eşitleyip yazarsanız alt taraf ne gelmiş oluyor gördüğünüz gibi? bir eksi kos kare x gelmiş oluyor bölü sinüs kare pardon e, bölü kos kare x gelmiş oluyor. E şimdi dikkat ederseniz şuradaki bir eksi kos kare x ile sin kare x zaten aynıydı. O yüzden bunlar birbirini ters çevirdiğimiz zaman birbirini götürür. E, kos kare x'i de ters çevirdiğimiz zaman yukarıya çıkar. Yani elimde kalan ifade sinüs kare x artı kos kare x olmuş olur. O da zaten neye eşit? bire eşit. Yani cevabımız D seçeneği gelir. Devam edelim. on dokuzuncu soru. on dokuzuncu soruda dik koordinat düzleminde C A D noktaları O merkezli çember, e, çeyrek birim çember üzerinde ve C B çembere C noktasında teğet olduğunu söylüyor. Yani burada C B doğru parçası C noktasında teğetmiş çembere. Bu bir. E ondan sonra bu zaman dik olduğun, e, teğet olduğuna göre gördüğünüz gibi burası merkezden geldiği için dik olur. Dolayısıyla buradaki B C ile A, e, O D doğruları birbirine paralel olur. Demek ki burada Z kuralına göre şuradaki açı x ise gördüğünüz gibi şu aradaki açı da yine x olmuş olur. E ondan sonra bize şeklin birim çember olduğunu söylediği için yarıçap buralar birdir zaten. Buralar bu şekilde birdir. E ondan sonra ben buradaki bize sorulan üçgenin alanını şurada bulduğum x açısına göre kenarlarını bularak sinüs alan formülünden yazmaya çalışacağım. E o zaman yandaki kenarların değerlerini bulmaya çalışalım. Şimdi ne yapıyorum ben burada? E önce şuradaki C B uzunluğunu birim çembere göre, daha doğrusu yarıçapı bir, bir birim olan buradaki O B C üçgenine göre yazmaya çalışırsam gördüğünüz gibi burası kotanjant x'tir. Aynı şekilde buradaki B O uzunluğu toplamda Ee, şimdi şu şekilde ifade edersek, e, x açısına göre sinüsü yazarsak bakın burada ne olmuş oluyor? Sinüs x eşittir karşı bölü hipotenüsten bir bölü O B olmuş oluyor. E, buradan O B'yi çektiğinizde gördüğünüz gibi O B uzunluğu bir bölü sinüs x olmuş oluyor. E, bir bölü sinüs x de gördüğünüz gibi kosekant x'tir. O yüzden burası kosekant x oldu. E, burası da bir olduğuna göre O A uzunluğu geriye buraya A B uzunluğuna kosekant x eksi bir kalmış oluyor. E ondan sonra bize sorulan üçgenin kenarları belli olduğuna göre sinüs alan formülü yardımıyla bu alanı yazmaya çalışacağım. Yani taralı bölgenin alanı hemen yazalım. bir bölü iki çarpı Yan kenarların çarpımı, yani kotanjant x çarpı e, kosekant x eksi bir. Onun yerine de bir bölü sinüs olarak yazalım. Muhtemelen onlar sadeleşecek. O şekilde yazmaya çalışalım. Yani ne yapıyorum ben burada? E, kosekant yerine bir bölü sinüs değerini yazıyorum. Sinüs x eksi bir çarpı bir de sinüs olan formülü olduğu için sinüs x'i yazmayı unutmuyoruz. E, bundan sonra ne yapacağım? E, kotanjantı işte bir, eksi, bir bölü sinüs x eksi bir payda eşitleyerek yazıp e, buradaki sinüsleri de sadeleştirdiğimde elimde şöyle bir ifade kalmış oluyor. bir bölü iki çarpı ne olmuş oldu? Kotanjant x çarpı. Burada payda eşitlediğim zaman parantezin içi gördüğünüz gibi bir eksi sinüs x bölü sinüs x oluyor. E buradaki paydadaki sinüsle buradaki sinüs çarpım durumunda olduğu için birbirini götürdü. En son kalan ifade yazdığım sonuç olmuş oluyor. E bu da şıklarda gördüğünüz gibi e, C seçeneğinde verilmiş. O yüzden cevabımız C olmuş olur. Devam edelim. E, bundan sonraki trigonometri sorumuz yirmi birinci soru. O da şu şekilde: ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı renkte olan kare şeklinde bir kağıt şekil birde gösterilmiştir. Bu kağıt C köşesinden D E boyunca şekil ikideki gibi katlanmıştır. Buna göre iki tane E C eşittir E B uzunluğu olduğuna göre sinüs alfa nedir diye soruyor. Burada ben o zaman E C uzunluğuna K dediğimde E B uzunluğu iki K olmuş oluyor. Bunu yazalım. E C uzunluğuna K dedim, E B uzunluğu iki K'ymış. E, karenin kenarı toplamda üç K olduğu için buralar üç K olmuş oluyor. E, katlamadan sonra gördüğünüz gibi burası da üç K olur. Aynı şekilde burası da K olur. Aslında burada fark edeceğimiz olay şu. E, bunu tabii birçok yoldan yapabiliriz. Ama en basiti muhtemelen toplam fark formülüyle gelir. O da şu şekilde. Örneğin ben şuradaki eşit olan açılara katlamadan dolayı oradaki açılar eşittir. O yüzden ben buradaki açılara beta dersem e, tanjant beta yardımıyla e, tanjant iki beta'yı bulup zaten tanjant alfaya da oradan ulaşmaya çalışacağım. Şöyle yapıyorum. E, tanjant beta nedir zaten? Dikkat ederseniz buradaki D C E üçgenine göre tanjant beta dediğim ifade karşı bölü komşudan K bölü üç kalmış oluyor. K'lar burada zaten sadeleşti. Ne olmuş oldu burası? bir bölü üç oldu. E bize tanjant iki beta lazım. E tanjant iki beta dediğimiz ifade de e, iki, tan, iki tan beta bölü bir eksi tan kare beta'dır. Yani iki çarpı tan beta. E tan beta'nın değeri bir bölü üç bölü bir eksi tan kare beta, yani bir bölü dokuz oluyor. bir bölü üçün karesi. E bunu da ters çevirip çarparsanız üst taraf iki bölü üçtür. Alt tarafı payda eşitleyip ters çevirirsem dokuz eksi birden sekiz. sekiz bölü dokuz oldu orası. Ters çevirirsem dokuz bölü sekiz oldu. İfadeyi sadeleştirdiğimde gördüğünüz gibi burada üç kalıyor. Aynı şekilde paydada da dört kalmış oluyor. Şu an ben neyi buldum? Tanjant iki beta'yı. Şimdi dikkat ederseniz bize buradaki açının, yani alfa açısının sinüsünü sormuştu. O zaman alfaya geçiş yapmam gerekiyor. E gördüğünüz gibi burada iki beta ile Alfanın toplamı doksan. E bunu kullanmam gerekiyor. E bize tanjant alfa lazım. Tanjant alfa dediğimiz olay şudur. Tanjant alfa dediğimiz olay tanjant e, doksan eksi iki beta'dır. doksan eksi iki beta. Bu da doksan derece olduğu için isim değiştirir. Kotanjant birinci bölgede olduğu için işareti zaten pozitif. Tanjant, kotanjant iki beta olmuş olur. Yani kotanjant iki beta'nın ben ne olduğunu biliyorum şu an. E, kotanjant iki beta ne olmuş olur? Tanjant iki beta üç bölü dört ise kotanjant iki beta tam tersi olmuş olur. O yüzden ne olur? Burası dört bölü üç olmuş olur. Yani tanjant alfanın ben dört bölü üç olduğunu buldum. Tanjant alfa kotanjant iki beta'ya eşit. Onun değeri de dört bölü üçtür. E buradaki alfa değeri dar açı olduğuna göre ben burada bir dik üçgen çizebilirim. E bu dik üçgen yardımıyla da zaten e, aradığım açının e, sinüsüne ulaşacağım. E, tanjant alfa dediğimiz şey gördüğünüz gibi dört bölü üç olduğunu söyledik. O da neye eşitti? Kotanjant iki beta yani dört bölü üçtü. E, tanjant e, alfa dört bölü üç olduğuna göre buraya dört bölü üç olarak yazalım. E, üç bölü üç dört beş üçgeni olduğuna göre burası beştir zaten. E, aynı şekilde hipotenüs beş ise bize neyi soruyor? Sinüs alfayı. E, sinüs alfayı da bu üçgenden çekersem karşı bölü hipotenüs. O yüzden ne oldu cevap? dört bölü beş olarak gelir. Gördüğünüz gibi cevap D seçeneği geldi. Devam edelim. E, yirmi dördüncü soruda da bir trigonometri sorusu var. Hemen yan tarafta halledelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada arcsinli bir soru var. Şimdi arcsinüs eksi bir bölü iki ile arckosinüs kök üç bölü ikinin değerlerini soruyor. E biz biliyoruz ki arcsinüs değeri eksi doksan ile artı doksan arasındadır. Tanım aralığı e, arckosinüs de sıfır ile yüz seksen arasındadır. E, o zaman buna göre şimdi dikkat ederseniz burada e, hangi açının sinüsü bir bölü iki idi? otuz derecenin. O burada eksi olduğuna göre eksi otuz olur. Yani e, şıklara bakarsanız burada radyan cinsinden olduğuna göre otuz derecenin radyan değeri de pi bölü altı demektir. E, eksi olması gerektiği için burası eksi pi bölü altı. Aynı şekilde hangi açının kosinüsü kök üç bölü iki idi? E, birinci bölgede. Zaten ikinci bölgede kosinüs eksidir. O yüzden ne oluyor? Kök üç bölü iki hangi açının kosinüsü kök üç bölü iki? otuzun. O da ne yapar zaten? Birinci bölgede olduğuna göre bir pi bölü altı yapar. E bunlar da zaten topladığınızda gördüğünüz gibi sıfır olmuş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş oldu. Devam edelim. E, bundan sonraki geometri soruları otuz sekizinci sorudan başlıyor. Bu şekilde devam edelim. E, otuz sekizinci soru, dik koordinat düzleminde on iki sıfır noktasında bulunan bir ışık kaynağı D doğrusuna dik olacak şekilde yerleştirilmiştir. Bu ışık kaynağından çıkan ışın doğrusal bir yol izleyerek hareket ettiğine göre aşağıdaki noktaların hangisinden geçemez? Şimdi biz burada gördüğünüz gibi buradaki D doğrusuyla buradaki okla gösterilen doğru birbirine dik olduğuna göre okla gösterilen doğrunun denklemini bulursam E, şıklardaki hangi noktanın e, üzerinde değilse, yani denklemi sağlamıyorsa üzerinde değildir. Öyle, o şekilde yapacağız. Yani ne yapıyorum? D doğrusunun önce eğimini bulmak istiyorum. E, D doğrusunun eğimi gördüğünüz gibi şuradaki açının tanjantıdır. Buradaki açı da buradaki açıyla aynıdır. E, buradaki dik üçgene göre gördüğünüz gibi burası iki, burası on iki birim olduğuna göre e, D doğrusunun eğimi iki bölü on ikiden gördüğünüz gibi bir bölü altı oldu. E, o zaman bize sorulan doğruya örneğin L doğrusu dersek bize sorulan L doğrusunun eğimi de ne olması gerekiyor? Eksi altı. Yani bir bölü altı ile eksi altının çarpımı eksi bir olduğu için, doğrular dik olduğu için böyle. O zaman bize sorulan doğrunun eğimi eksi altı ve on ikiye sıfır noktasından geçtiğini bildiğime göre L doğrusunun denklemini yazıyorum. Yani y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir diyorum. on ikiye sıfır noktasını kullandık. Şimdi düzenlediğimde y eşittir eksi altı x artı yetmiş iki oluyor. E bundan sonra şıklardan tek tek deneyeceğiz. Hangisi üzerine sağlamıyorsa denklemesi üzerinde değildir. X'e sıfır verdiğimde A şıkkı y yetmiş iki oluyor mu? Oluyor. X'e bir verdiğimde gördüğünüz gibi burası eksi altı, eksi altı artı yetmiş iki altmış altı oluyor. E, B şıkkı da sağlanıyor. C şıkkında x'e üç verdiğinizde burası eksi on sekiz. yetmiş iki eksi on sekizden burası da elli dört olur. O yüzden bu da sağlıyor. D şıkkı x'e dört verdiğinizde burası eksi yirmi dört oluyor. yetmiş iki eksi yirmi dörtten kırk sekiz yapar. O yüzden bu sağlamıyor. Yani geçmeyen değer D şıkkı oluyor. Yine E şıkkına da bakalım. Eksi altı çarpı beşten eksi otuz, yetmiş iki eksi otuzdan kırk ikiyi sağlıyor. Devam edelim. otuz dokuzuncu soru şöyle. üç tane kare ve dört tane gördüğünüz gibi dikdörtgen bölmeden oluşan kare şeklindeki bir dolabın önden görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre bu dolabın dikdörtgen bölmelerinden birinin uzun kenarı kısa kenarının kaç katıdır diye soruyor. Tabi burada dikdörtgenle kareler kendi içinde özdeş. Bunu söylemesi gerekiyordu. Ee, şu şekilde bir kere burada karenin şu kenarıyla buradaki kenarı birbirine aynı olması lazım şekil kare olduğuna göre. E, dolayısıyla burası ne olması gerekir? Şu uzunluğun tamamı dört eşit parçaya bölündüğüne göre, burası da üç parçaya bölündüğüne göre, yani ben bunları eşitlemek için bunların her birine dört K diyebilirim. Karenin kenarlarına, dikdörtgenin kısa kenarlarına da üç K diyebilirim. Yani on ikide eşitlemiş olduğum karenin kenarını buralarda üç K gelmiş olur. E, karenin kenarı, küçük karenin kenarı dört K olduğuna göre büyük şeklin kenarı, e, karenin kenarı ne olmuş oluyor? E, toplamda burası on iki K olduğu için burası on iki K olmalı. O yüzden buraya ne, ne kalmış oldu? sekiz K. Yani buralarda yine sekiz K ve yine dört K olarak yazabiliriz. E, bize sorulan şey e, bu dolabın dikdörtgen bölmelerinden birinin uzun kenarı, e, uzun kenarının kısa kenarının oranını soruyor. E, aslında kaç kat olduğunu sormuş. Uzun kenarı gördüğünüz gibi sekiz K, kısa kenarı üç K. O da zaten ne olmuş olur? sekiz bölü üç katı olmuş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği geldi. Devam edelim. kırkıncı soru.
kırkıncı soruda bir katlama sorusu var. Şu şekilde kısa kenarı altı, uzun kenarı on sekiz santimetre ve ön yüzü sarı, arka yüzü de mavi renkte olan A B C D kağıdı şekil birde verilmiştir. Bu karton B köşesi B üssü noktasına gelecek biçimde A C boyunca şekildeki gibi katlanmıştır. Buna göre D E nedir diye soruyor. E şimdi bize burada biliyoruz ki dikdörtgenin kısa kenarı altıymış. Uzun kenarı da gördüğünüz gibi on sekizmiş. Katlandığı zaman buradaki altı buraya gelmiş oluyor. Bu tamam. E ondan sonra e, buradan sonraki hareket burası altı ise gördüğünüz gibi burası da altıdır. Bize sorulan yer D E uzunluğuna x dersem D C uzunluğu toplamda on sekiz olduğu için buraya, yani E C uzunluğuna on sekiz eksi x kalır. E bundan sonra şuradaki E B C E B üssü C üçgenine bakarsanız muhtemelen bir özel üçgen. E altı sekiz on üçgenini sağlıyor mu diye bakıyorsunuz. X yerine sekiz verdiğinizde sağlıyor. Demek ki x'imiz gördüğünüz gibi sekizmiş. Cevabımız D seçeneği geldi. Devam edelim. kırk birinci soru bir katı cisim sorusu var. Şöyle, karayolları otoban kenarlarına içi çakıl taşlarıyla dolu yavaşlama rampaları yapmıştır. Ee, bir yavaşlama rampası dik üçgen, dik prizma şeklinde bir rampa ve e, dikdörtgenler prizması bir şeklinde bir duvardan oluşmaktadır. Buna göre dik üçgen, dik prizma şeklindeki rampada A B uzunluğu yirmi metre ve dikdörtgenler prizması şeklindeki duvarın hacmi yüz altmış metreküp olup C D uzunluğu dört, D E uzunluğu da sekiz metredir. Buna göre duvara dayalı yüzeyi kare olan, yani duvara dayanmış olan yüzeyi kare olan rampanın hacmini soruyor. E şimdi bizim burada bulmamız gereken şey şu. E bu dikdörtgenler prizmasının yüksekliğini vermemiş. O yüksekliği nereden bulacağım? Hacmini vermiş. E hacimde dikdörtgenler prizmasının hacmi üç tane ayrıtının çarpımıdır. Yani taban alanı çarpı yükseklik. Yani ne oldu? dört çarpı sekiz çarpı h eşittir. yüz altmış ise e, dört çarpı sekiz otuz iki, yüz altmışı otuz ikiye bölerseniz h buradan beş gelmiş oluyor. Demek ki bu dikdörtgenler prizmasının bu yüksekliği beş oluyor. E burası beş ise gördüğünüz gibi burası e, rampanın dikdörtgenler prizmasına temas eden yüzeyi kare demişti. Onun bir kenarı ne olmuş oldu? beş. E demek ki buralarda beş. E bundan sonra zaten buradaki rampa gördüğünüz gibi üçgen prizma olduğu için üçgen prizmayı taban kabul ederek, yüksekliğini de beş kabul ederek şuradaki prizmanın hacmini bulacağız. Yani ne yapıyorum? Tabanı burası olan, yüksekliği de gördüğünüz gibi şu ayrıtı olan beş olan e, üçgen prizmanın hacmi. E, prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Taradığım üçgenin alanı beş çarpı yirmi bölü iki. E, yüksekliği de beştir. Buradan ne gelmiş oluyor? yirmiyi ikiye böldüm on. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beş çarpı ondan iki yüz elli metreküp olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelir. Devam edelim.
kırk ikinci soru. E, kırk ikinci soruda şöyle bir şey diyor. Fizik dersinde bir aynaya gelen ışının gelme açısının yansıma açısına eşit olduğunu öğrenen Ali ve Hasan, eşit uzunlukta üç çıta, üç ayna ve lazer ışık yardımıyla çıtalardan biri diğer iki çıtaya dik olacak şekilde ve her bir çıtaya bir ayna yerleştirerek aşağıdaki düzeneyi oluşturmuştur. Yani bize şunu söylüyor. Gelen açıyla e, aynadaki, düz bir aynadaki gelen açıyla yansıyan açı arası ne oluyormuş? Birbirine eşit oluyormuş. Burada da zaten şekilde göstermiş. Buna göre aşağıdaki düzeneyi hazırladığına göre diyor, x kaç derecedir? Yani şöyle, buradaki gelme açısı gördüğünüz gibi kırk derece olduğuna göre aynadan yansıma açısı da kırk derece olur. E, burası da dik üçgen olduğuna göre doksan kırk ise gördüğünüz gibi buraya elli kalır. E, buradaki gelme açısı bu sefer bu aynaya gelme açısı elli derece olduğu için bu aynadan yansıma açısı yine elli olur. elli doksan ise gördüğünüz gibi burası kırk gelmiş olur. Burası kırk ile geliyorsa yine bu aynaya kırk ile yansıması gerekir. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş olur. Devam edelim. E, kırk üçüncü soru integral sorusu. Onu geçiyorum. kırk dördüncü ve e, bu bölümün son sorusu. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat e, düzleminde x eşittir iki doğrusu üzerinde modellenen bir direk yerden yüksekliği beş metre olacak biçimde kırılmış ve direğin üst uç noktası on dörde sıfır noktasına gelmiştir diyor. X ekseninin üzerine devrilmiş. Buna göre bu direk hiç kırılmadan alt uç noktası aynı noktada kalacak biçimde x ekseni üzerine doğru devrilseydi, yani kırılmadan devrilseydi, direğin uç noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olurdu diye sormuş. Şimdi bir kere dikkat ederseniz burası, e, buradaki doğrumuz x eşittir iki doğrusu olduğuna göre şurası iki olur. E, geriye kalan parça tamamı on dört olduğuna göre şu uzunluğumuz on iki olur. E, burası da dik üçgenin kenarı, şurası beş olacak. E, demek ki bu taralı üçgenimiz ne oldu? beş, on iki, on üç özel üçgen olmuş olur. Burası o yüzden on üç. E ondan sonra ben bu şekli kırılmadan önceki boyunu çizersem, devrilmeden önce, e, burası da on üç olmuş oluyor. Bakın devrilmeden önceki üst noktası gördüğünüz gibi burası olmuş olur. E, direğin toplam boyu on üç, beş daha on sekiz oluyor. Direği tamamen yere yatırırsak on sekiz santimlik bir yana doğru yatma olur. Yani şuranın tamamı on sekiz santim olmuş oluyor. E, direği devirdim kıvırmadan. O zaman kırılmadan. O yüzden ne oluyor? Bunun noktası buraya gelmiş oluyor. Uç noktası. E burası on sekiz, burası iki. O yüzden hangi noktaya gelmiş oldu gördüğünüz gibi yirmi noktasına. Yani burası yirmiye sıfır noktası olmuş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği olarak gelmiş olur. Evet, bu soruyla bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bu tarz milli eğitim sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.